İmam Nevevi, Allah ona rahmet etsin, elimizdeki Riyazu's-Salihin kitabını Allah'a hamdini ifade eden iki ayet ve bir dua ile bitirmektedir. Ama iman edip de yararlı işler yapanlara gelince, Rableri imanlarından dolayı onları doğru yola eriştirmektedir. Ahirette ise nimet dolu cennetlerde bulunacaklar ve onların konaklarının altlarından ırmaklar akmaktadır. Onlar orada mutluluk makamında olup, ey Allah'ım! Sınırsız kudret ve izzetinle sen ne yücesin, seni her türlü noksanlardan tenzih ederiz diye dua ederler. Orada onların selamlaşmaları selam olsun şeklinde olacaktır. Cenneteki müminlerin dua ve niyazlarının sonu ise eksiksiz bütün övgüler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur derler. Bize doğru yolu gösterip hidayete erdiren Yüce Allah'a eksiksiz övgülerle över, hamdü sena ederim. Allah'ım İbrahim'e ve onun aline rahmet ettiğin gibi kulun ve ümmi peygamber olan Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun hanımlarına ve zürriyetine hayır ve rahmetini esirgeme. İbrahim ve onun aline hayır ve bereket lütfettiğin gibi kulun ve ümmi peygamber olan Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun hanımlarına ve zürriyetine de hayır ve bereket ihsan eyle. Şüphesiz sen övülmeye layık ve yücelerin yücesisin. Bu eseri Hicri 670 yılı Ramazan'ı 14. Pazartesi günü Dımışk'ta bitirdim. Hafız Fakih Ebu Zekeriya Muhyiddin Yahya en-Nevevi.